Dostlar, herkese merhabalar. Bugünkü sohbet serimizde artık toplumsal yıkım haline dönüşmüş bir problem olan kumar hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü artık kumar bireyleri yıkıyor, aileyi yıkıyor, toplumu yıkıyor, devlete zararı var, millete zararı var. Çok ciddi boyutlara ulaşmış da bir problem olarak karşımıza çıkmakta. Maalesef bununla ilgili sosyal medyada veya dijital dünyada yeteri kadar bir aydınlatıcı, bilgilendirici içeriğe sahip değiliz. Dijital içeriğe sahip değiliz. Yeşilay gibi veya bazı bağımsız kurumlar gibi kurumların yapmış olduğu çalışmalar var. Onlar da çok ön plana çıkartılmıyor. Yani onlar da bu yaptıkları çalışmaları çok tabana yayıyor gözükmemekteler. Kumar bağımlılığıyla ilgili olarak Türkiye'de yeteri kadar akademik çalışma da yapılmamış görebildiğim kadarıyla. Çok boyutlu bir problem olarak ele alınabilir. Bir açıdan baktığınızda psikolojik bir problem. Kişiyi ilgilendirmesi bakımından, aileyi ilgilendirmesi ve toplumu ilgilendirmesi bakımından sosyal bir problem. Kişinin ve toplumun yıkımına ve çöküşüne vesile olduğu veya neden olduğu için özür dilerim. Ahlaki bir problem, dini saiklerle de ele alınabilir, insan olma gerçekliğiyle de ele alınabilir. Bu bağlamda kumar çok ciddi bir problem olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Kumar genel olarak sevgili dostlar ortaya para konularak oynanan talih oyunu şeklinde tanımlanıyor. Ortaya para konularak oynanan talih oyunu şeklinde tanımlanmaktadır kumar. Yani dostlarınızla ister bir futbol maçı, ister bir okey, isterseniz bir makinede veya isterseniz bir dijital uygulamada ortaya para koyarak bir oyun oynuyorsanız bu kumar kategorisinde değerlendiriliyor. Yani bunun masum olanı var ya, arkadaşlarla işte biz maç yapacaktık, tuttuk işte gazozunu oynadık falan veya başka şeyler. Yani kabaca akademik tanımı bu. Şöyle ki kumar görebildiğim kadarıyla devletlerin üzerine ciddiyetle durdukları bir problem. Tüm dünya bununla uğraşıyor şu anda, kumarla uğraşıyor. Çünkü bir ciddi bir kayıp ekonomi var devletler açısından. İki, bireyleri intihara götüren bir sonuç doğurabiliyor. Bir başka problem ise arkadaşlar, aileler bununla boşanabiliyorlar. Yani çok yıkıcı etkileri olan bir şey. Dolayısıyla Kumar devletin, devlet kurumlarının, kuruluşlarının, STK'ların üzerinde ciddi olarak düşünmesi, kafa yorması gereken bir problem olarak karşımıza çıkmakta. Ben kumar problemine önce dünyadaki rakamları vererek girmek istiyorum sevgili dostlar. Yani bu rakamlar, yani dünya güncel rakamları, 2024-2025 rakamları, yani burada hem dünyada hem ülkemizde sosyal, ekonomik veya diğer saiklerle ne tür rakamlar ortaya konulmuş, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. The Lancet'ın bir araştırması var. Dünya Sağlık Örgütü'nün ve Yeşilay'ın 2024-2025 rakamlarıyla dünyada ve ülkemizdeki kumara dair raporlar ve istatistikler nelerdir? Bunları ortaya koymak istiyorum. Şöyle ki, dünyadaki güncel dünya, ülkemiz değil, dünyadaki güncel kumar rakamları ve raporları özetle şu şekilde arkadaşlar. Dünyada riskli kumar oynayan yetişkinlerin %8.7'si, problemli kumar oynayanların oranı ise %1.4. Yani dünya nüfusunun %8'i, ülkelerde bu oran artış gösteriyor. %8, yani %8.7, %9'u kumar oynuyor. %1.4'ü ise artık problemli kumar dediğimiz bağımlılık seviyesinde, hastalık seviyesinde kumar oynuyor sevgili dostlar. Kumar en yaygın olarak Avustralya, Kuzey Amerika ve Avrupa ülkelerinde gözükmekte. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya ve Avrupa ülkelerinde kumar yaygın olarak gözükmekte. Bunun bir nedeni en azından ölçülebilir şeyler var. Çünkü yasal olarak oynatılabildiği için biz bunları ölçebiliyoruz. Bir de bizim gibi Doğu bloku ülkelerde yasal değil, dolayısıyla denetleyemediğiniz için ölçemiyorsunuz. Olayın böyle bir tarafı var. Belki de bizim toplumlarımızda oran daha yüksek çünkü dijital oyun oynama, dijital kumar almış gitmiş başını, biraz sonra göreceğiz. Yetişkinlerin en sık tercih ettiği kumar türleri arkadaşlar piyango. Hani o milli piyango falan diyorsun, kumar aslında. Bir yerden sizi bir şeye başlatan, bazen şunu konuşuyorlar. Ya bu olayın şeyle alakası yok, siyasetle alakası yok. Millet yılda bir kere milli piyango oyunu oynamasın mı kardeşim? Ya arkadaş bakın, bunu böyle ele alırsanız, ki Türkiye'de konuşurken, anlatırken konuşacağım, devlet buna ön ayak ediyor. Yasal olarak suç ama devletin böyle bir organizasyonu var. Ya böyle bir şey değil bu ya.
Anlatabiliyor muyum? Bir yerden çocuklara hadi piyango bileti aldık oynatarız yani. Böyle bir şey değil yani. Çekiliş biletleri ve hemen kazan tarzı oyunlar dün yetişkinler en sık bunu kullanıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık verileri piyango ve kazı kazan oyunlarının en yaygın kumar biçimleri olduğunu gösteriyor. Şöyle bir şey var. <laughs> Dünyada arkadaşlar kumar yazılımlarının çoğu İngiltere merkezli. Yani adamlar bu işi, yazılımları diyorum, biliyorlar. Amerikalılar ve onlar daha sonra geliyor. Bu işi onlar yönetiyor aslında. Parasını onlar yiyor, kaymağını. Ergenlerde en sık görülen kumar türleri çevrim içi kumar. Yani sen, senin çocuğun daha sonra konuşacağız. Belki bir ganyan bayini ya da milli piyangodan şuradan buradan kumar oynamıyor. Ama artık dijital uygulamalar, banka hesabından EFT çıkartıyor, daha kolay. Dolayısıyla çoluğunuzu çocuğunuzu takip edin. Birleşik Krallık Kumar Komisyonu verilerine göre spor dışı bahis, slot oyunları, kumarhane oyunları ve çevrim içi bahis en yüksek bağımlılık yapıyormuş. Bu çok önemli dostlar. Birleşik Krallık Kumar Komisyonu'na göre adamlar bunu çalışmış. En yüksek bağımlılık yapan kumar oyunları spor dışı bahis, slot oyunları, kumarhane oyunları ve çevrim içi bahis oyunları. Ve bu çevrim içi bahis aldı gidiyor başını. ABD verileri çevrim içi kumar oynayanların, spor bahsi yapanların ve haftada birden fazla kumar oynayanların daha yüksek risk altında olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar spor bahisleri, o totolar, lotolar falan filan. Yani millet nerede yaşıyor sevgili dostum? Sen orada belki açıyorsun, bir hayal dünyasında yaşıyorsun falan ama git bakalım toto loto bayilerinin önüne. Git bakalım internetteki kumar sitelerine, git bakalım cep telefonlarındaki dijital kumar uygulamalarına neler dönüyor? İnsanlar nerelerde neler yaşıyor? Bunun nedenlerini de konuşacağız. Bunlar arkadaşlar kumar bağımlılığına neden oluyormuş. Dünya genelinde 193 ülkenin 164'ünde %80 kumar faaliyetleri yasal olarak düzenlenmiş durumda. Ya yasaklanmış ya da belirli kurallara bağlanmış. Avrupa ve Amerika'da neredeyse tüm ülkelerde kumar yasal. Asya'da ise bu oran yarıdan fazla. Yani bir bazılarında yasal, bazılarında yasak olarak ele alınmış. 2018-2021 arasında 67 ülkede kumarla ilgili yeni yasal düzenlemeler yapılmış. Bunların çoğu Avrupa'da kısıtlayıcı nitelikte, çünkü artık boşanma oranları, ekonomik iflaslar ve intiharlara gidecek boyutlarda olduğu için bu çok tehlikeli. İşte Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Bunlar şeytan işi birer pisliktir diye geçiyor tamam mı ayette. Bu işlere bulaşınca boşanmalar, intiharlar, yıkımlar, iflaslar ardı arkası geliyor böylece arkadaşlar.
Evet, bazı ülkelerde kumar endüstrisi kamu yararına aykırı biçimde hükümet politikalarını etkileyecek şekilde lobi faaliyetleri yürütüyorlar. Arkadaşlar, devletleri denetlemeye başlamış bu şirketler. Şimdi sevgili dostlar, küresel yaygınlık ve bağımlılık rakamlarına bakalım. Kumarla ilgili küresel yaygınlık ve bağımlılık rakamları. Dünyada genel katılım, dünya yetişkin nüfusunun yaklaşık %46.2'si, yani 2.3 milyar kişi son 12 ay içinde en az bir kez kumar oynamıştır. Dehşet bir rakam. Dünya yetişkin nüfusunun yaklaşık %46.2'si, yani 2.3 milyar yetişkin kişi son 12 ay içerisinde en az bir kez kumar oynamıştır. Ya bu nasıl, işte film izliyorsunuz ya da bir web siteye atıyorsunuz, hemen orada bet web sayfası açılıyor. İşte bahis yok, işte free spin, 100 dolar direkt hesabına yatıyor falan. Bir şekilde deneyimletiyorlar sizi. Kumar oynama bozukluğu ise Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre yetişkinlerin %1.2'si, bakın klinik düzeyde, demin %46.2'sinden bahsediyoruz. Burada %1.2'si klinik düzeyde kumar bağımlılığına sahip. Ki bakın burada rakamlar zaman zaman farklılık gösterecek. Çünkü bazıları yasal, bazıları yasal değil. Bazılarını ölçebiliyorsunuz, bazıları ölçemiyorsunuz. Bu noktadaki bütçeyi de ölçemiyorsunuz, dönen parayı. Sadece eldeki verilere göre ölçebiliyorsunuz. Halbuki verilere dahil olmayan bir dünya numara var. The Lancet Public Health Commission'ın 2024 raporuna göre arkadaşlar, dünya genelinde yaklaşık 450 milyon kişi kumardan kaynaklı olumsuz etkilerle karşı karşıya. Nedir bu olumsuz etkiler? Maddi kayıplar yaşamış, iflas etmiş işinde veya iş yeri yok, basit bir çalışan ama borç bataklığına sapmış, psikolojik bunalıma girmiş, boşanmış, intihara sürüklenmiş. 450 milyon kişi bundan bir şekilde etkilenmiş. 80 milyon kişi de doğrudan kumar bağımlısı olarak yorumlanıyor arkadaşlar. Erkeklerin %11.9'u, kadınların ise %5.5'i kumar nedeniyle çeşitli düzeylerde zarar görmüşler. Yani kumar istatistiklerinde erkeklerin daha fazla kumar oynadıkları veya kumar oynayanların çoğunun erkek olduğu görülmekte. Bunun temel nedeni ise dünyada hala ev geçiminin erkekler en büyük nedeninin tabii ki ev geçiminin hala erkekler üzerinden yürütülüyor olması görülmekte ama en büyük nedeni yoksa tek neden bu değildir şüphesiz.
Sevgili dostlar, dünya genelinde kumara bağımlı, kumarın ekonomik büyüklüğü ve pazar verileri ise daha korkunç boyutlarda. Dehşet bir şey dönüyor. Kumarın, bakın biz bunu tam olarak ölçemiyoruz. Yani yasal kayıtlar var, yasal olmayan kayıtlar var. Çok tehlikeli boyutlarda. Küresel kumar endüstrisinin 2024 yılında yaklaşık 546 milyar dolar olduğu tahmin edilmekte büyüklüğünün. Dünya kumar endüstrisinin 2024 kumar büyüklüğü, kazanan, kaybeden vesaire hepsi 546 milyar dolar. 2025 yılında ise bunun 574 milyar dolara çıkacağı düşünülmekte. Ben ya bu rakamlar neye tekabül ediyor? Kabaca arkadaşlar 535 adet F-16 alınabiliyor. Affedersiniz. 5500 adet, çok özür, 5500 adet F-35 alabiliyorsunuz bu paraya. Dünyadaki açlığı büyük oranda çözebiliyorsunuz. Yani bu dünyadaki iklim krizine büyük oranda da çözüm üretebiliyorsunuz. Dünyadaki toplam kumar endüstrisinin 2024 büyüklüğü 546 milyar dolar, 2025'te 574 milyar dolar olacağı ifade ediliyor ve bununla dünyadaki açlığın önüne geçilebileceği söyleniyor. İlginç. Online kumara gelelim ki işin en tehlikeli boyutu burada sevgili dostlar. Online yani sanal, ya bir web sitesi üzerinden ya da bir cep telefonu uygulaması üzerinden ya da banka hesapları üzerinden para çıkartılan EFT ya da havale yoluyla 2023 yılında 132 milyar dolar olan sanal kumar pazarını, adam artık otel yapıp bilmem ne yapıp da kumarhane kurmuyor. Uygulaması var, web sitesi var. 2023 yılında 132 milyar dolar olan sanal kumar pazarının dijitaldeki 2030 yılına kadar yıllık %11.9 büyüme ile, yani %12 büyüme ile 153 milyar doları aşacağı tahmin edilmekte. Bu nasıl bir rakamdır ya? Dijital sanal rakamı, dijital sanal kumar rakamı 2030 yılında 153 milyar dolara ulaşacak. Şimdi deminkisi küresel büyüklüktü. Adam gidiyor otelde yiyor, içiyor, kumar oynuyor, eğleniyor vesaire. Burada direkt 153 milyar dolardan bahsediyoruz 2030 yılı.
Dehşet. Tüketici kayıplarına gelecek olursak, dünya genelini konuşuyoruz hala. Küresel ölçekte kumar oynayanların toplam net kaybının 2028 yılına kadar yıllık kaybı 700 milyar dolara ulaşacağı tahmin etmekte. Sevgili dostum, daha sonra söyleyeceğim. Kumarda kaybettiğini kumarda kazanamazsın. Bu adamlar özellikle ister fiziki kumar oyna, istersen dijital kumar oyna. Bunların hepsi yazılım ve bu yazılımı kurgulayanlar kendileri kazanacak şekilde programlıyorlar, kodluyorlar. Sen kaybedeceksin, bunu bil. Yani umut fakir, <laughs> fakir umut, şey, umut fakir, fakirin ekmeği doğru, umut fakirin ekmeği. Kumar oynayarak para kazanacaksın. Apartmanların olacak, dairelerin olacak, aileni iyi geçindireceksin, yatların, katların olacak. Bak, kendini kandırıyorsun. Kumar endüstrisi asla kaybetmez. Senin ağzına bir gram bal çalarlar, seni mutlaka yolarlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla umut fakirin ekmeği olmaya devam ediyor. Bölgesel liderlik 2024 itibarıyla Asya Pasifik bölgesi en büyük pazar payına sahipken Avrupa sanal kumar gelirlerinin yaklaşık %41'ini oluşturmakta. Hocam hem Asya'da, Uzak Doğu Asya'da hem Kuzey Amerika, Avrupa'da, yani dünyada kumar almış gidiyor başını. Gençler, özellikle gençlere söylüyorum veya artık onunla da ilgili rakamlar vereceğim. Yetişkinlerde daha fazla kumar. Dünya çapında kritik trendler ve gençler üzerindeki etkisi bakımından kumar şöyle. Kumara erken başlama riski meselesinde ergenlerin %17.9'u, %17.9, yani 100 kişiden 18'i ki büyük rakam, son bir yıl içerisinde kumar oynamış. Yani bu çocuklar, bu ergen çocuklar niye bu yaşta kumara başlarlar? Ya eğleniyorlar, bunu da konuşacağız, ya hızlıca para kazanmak, emek vermeden zengin olmak istiyorlar. Dijital oyunlarındaki ganimet kutuları, loot boxes gibi sistemler çocukların kumarla tanışma yaşının 15'in altına düşürmüş. Yani bugün 11 yaşında da oynayanlar var, 13 yaşında da oynayanlar var, 15-17 yaşında da. Bu çok küçük. Yani burada çocukların zihinleri manipülasyona açık dostlar. Dolayısıyla devletlerin buna çözüm üretmesi lazım. Üzerine sert gitmesi lazım. Bunları batırması lazım. Aldıkları parayı devletin bu kumar şirketlerinin sökmesi lazım. Midelerinden sökmesi lazım. Bağırsaklarından çekip çıkarması lazım yani. Spor bahisleri meselesine gelince online spor bahisleri toplam pazarın %56'sını oluşturuyor.
En hızlı büyüyor. Artık büyümeye de devam ediyor bu olay. En yüksek bağımlılık riskini de bu online kumar bahisleri gösteriyor arkadaşlar. Online spor bahislerinden bahsediyorum. Şey değil yani, dijital kumardan değil sadece. Online spor bahisleri bu işin %56'sını. Ya ben şu işe bakayım dedim. Ya neredeyse o kadar kolaylaştırmışlar ki aptal olsan sana oynatacak. Direkt dijital giriyorsun, seç bilmem ne kafana göre. Onayla gitsin noktasına gelmiş. Dijital rakamlar ise yani dünyada en çok spor bahisleri oynanıyormuş arkadaşlar. Dijital reklamlar yoluyla sosyal medya ve dijital platformlardaki reklamların lise öğrencilerinin kumar oynama ihtimalini %37, kumara başlama ihtimalini ise %84 oranında artırdığı saptanmıştır. O film sitelerine giriyorsunuz ya, ya dizi sitelerine, ya online dizi izle, online sinema izle, X filmini izle, sana siteler açıyor ya. O siteler sana lisanslı TV filmlerini ücretsiz sunuyorlar ya. Ama o filmler her açılışta sana bir kumar sitesinin reklamını yapıyor. Aslında hayrına kurulmuşsa ya şu insanlara iyilik yapalım da milletin emeğiyle çektiği filmleri götürsün de millete pazarlasın. Öyle hayır falan yok. Orada kumar reklamları yapılıyor ve çocuklar orada avlıyorlar. Toplumsal etkilerine gelince kumarın, hala küresel bazda konuşuyoruz. Arkadaşlar, bir, kumar bağımlılığı olan bireylerde intihar riski genel nüfusa oranla çok daha yüksek. Bazı ülkelerde 15 kat daha fazla. Kumar oynayan adamların herhangi bir bireye göre intihar etme olasılığı %15 daha fazla. Bir kere boşanma olayını çok fazla tetikliyor. Eşinin altınını satan, arabasını satan, evini satan o kadar çok insan var ki işte adam motosikletini satmış. Eşinin altınlarını satıp yerine imitasyon altınlar koymuş kumar oynamak için veya battığı kumarı kurtarmak için. Bu da Türkiye'de boşanma oranlarının %2'sinin doğrudan kumar. Çok büyük bir rakam bu ha. Yani boşananların 100 kişiden ikisi kumar nedeniyle boşanmış arkadaşlar. Evet, diğer bir şey ise iş yeri batırma, iflas etme arkadaşlar. Yani adam kumar oynarken önce borçlanıyor, sonra borcunu toparlıyor, en sonunda iflas edip işinden de oluyor ve çaresiz ve perma perişan bir hale dönüyor sevgili dostlar. Bu çok da kabul edilebilir bir şey değil. Hafazan Allah, Allah aileleri, yuvaları muhafaza etsin.